Hayırlı akşamlar. Emeği geçen başta CİHANNÜMA Derneği olmak üzere bütün arkadaşlara teşekkür ediyorum. Gerçekten çok anlamlı, çok önemli bir buluşma, şiir buluşması. Bir tarafıyla şehir, bir tarafıyla Filistin, derin yaramız. Cahit Zarifoğlu'nun o meşhur dizesiyle ifade edecek olursak, Filistin bir sınav kağıdı. Her mümin kulun önünde. Bizim de önümüzde çok büyük bir sınav kağıdıdır. Bakalım bu sınavı geçebilecek miyiz? Bazı arkadaşlar şiir yazıldığı zaman biraz yani böyle önemli zamanlarda şiirle bunu geçiştirmek ne derece doğru şeklinde bazı itirazlarda bulunabiliyorlar. Fakat onlara şunu söylemek gerekli. Buradaki şiir, Filistin'le ilgili yazılan her dize, her şiir bir duadır. Şiiri dua olarak değerlendirmek lazım. Zaten ben de Filistin'e şiir yazmadım. Dua ettim. Yazdığım duaydı. Ona dair bir şiir paylaşacağım. Hiç şiir yazmadım Kudüs'e. Benim hiç Kudüs şiirim olmadı. Çok şeyler söyledim Sur içine dair. Ne atacak taşım oldu ne de sapanım. Slogandan kaçarım, çığlığım yeter. Şiirim vaat edilmiş topraklarımdır. Nerede acı varsa orasıdır vatanım. Bütün yenilgilerimi topladım. Endülüs'ten Şam'a, Hint'ten Yemen'e. Siz kahrolsun İsrail bağıra durun. Dönmez hiç şiirim Viyana kapısından. Bir baykuş ötse sarılır silahına. Sallanan bir parmak gibiyim had bilmeyene. Bir sürü derdim oldu. Acıdan eskizlerim. Çalındı, talan edildi sayılarım, sözcüklerim. Yakılmış çok türküm oldu bir askerin miğferine. Benim hiç Kudüs şiirim olmadı. Kıran kırana yaşadım Filistin'de bir baharı. Sustum ve sarıldım geç gelenin ellerine.
Geç geldin ey Hattaboğlu sabaha, geç geldin ey Selahaddin, geç geldin. Diviti hokkaya değdirmeden daha, hep havada, hep duada kaldı elim. Gözlerim şimdi ya hacda ya miraçta. Geç geldin ey Kudüs'ün sultanı Selim. Bir sürü savaştan çıktım. Enkazda kaldım. Gizli gizli ağladım kendimi anlama duvarında. Sıktım yumruğumu, dünyaya yazıldı adım. Çok kar yağdı, çok bomba, çok ölüm yukarıdan. Bir intikam akıp durdu bir ömür damarımda. Sevdalandım da Kudüs'e, ben hiç şiir yazmadım. Teşekkür ederim.